Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar size köpeğimi gösteriyorum. Aslında bugün kuşlarımızın son durumunu gösterecektim ama bir anlıkta vazgeçtim. Köpeği göstereyim dedim. Ardından kuşların videosunu gösteririm dedim. Arkadaşlar köpeğimizin cinsini hemen söylüyorum. Kısa bir video olacak bu. Ee, annesi pitbull kırması, babası kangal çoban köpeği. yedi sekiz aylık civarı. Bana bir iki aylıkken gelmişti zaten. Bayağı bir büyüttüm. Videoda küçük çıkabilir. Ama video dışı büyük. Yerini çok güzel korur. Yerini çok güzel korur. Dışarıda o kadar çok avlamasa bile yerinde, nasıl diyeyim, çok avlar. Yerini öyle, öyle şey koruyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Arka dediğim gibi zaten öyle. yedi sekiz aylık. Tüm aşılarını da yaptırdım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Görünüşü gezdirirken görünüşünden korkanlar oluyor. Ama korkmalarına gerek yok. Görünüşü gibi değil ateş. Göründüğü gibi değil. Görünüşü sert olabilir ama zaten yüz siması pitbull andırdığı için korkutucu oluyor. Yüzü gibi değil. Çok uysal bir köpektir. Yerini dediğim gibi çok güzel koruyor. Dışarı, dışarıda gezerken o kadar çok avlamasa bile yerinde o kadar çok avlar ki. Çok güzel bir köpek. Daha yavru. yedi sekiz aylık daha yavru. Gördüğünüz gibi. Yerini buraya yaptım. Bir sene sonra belki buradaki iki tane kafes var. Onlar kalkar. Şey olursa o kafesleri birini buraya alırlar. Ben de köpeği buralara bir yerlere ya da oralara bir yerlere yerini yaparım. Kalabilir ya da yer hiç kalmazsa sahiplendirme durumu da yapabilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like